Merhaba arkadaşlar. Bugün parabol sorularına başlıyoruz. İlk sorumuz fx eşittir a artı 2x küp eksi x kare eksi ax artı 3 fonksiyonunun grafiği bir parabol belirttiğine göre aşağıdaki noktalardan hangisi bu parabolün üzerindedir şeklinde. Şimdi parabol biliyorsunuz ikinci dereceden bir fonksiyon. Ama biz fonksiyonumuza baktığımız zaman burada x küp görüyoruz. Üçüncü dereceden gözüküyor. O zaman bunu yok etmemiz gerekir. O zaman bunun katsayısını bir sıfırlayalım önce. Yani a artı 2 eşittir sıfırdan a eşittir eksi 2 buluruz. Şimdi bu a eksi 2'yi fonksiyonda yerine yazarsak fx eşittir. Bakın burası sıfır olmuştu zaten. Eksi x kare eksi ax. O zaman eksi eksi 2 olacak. Yani artı 2x olacak. Artı 3 olacak. Şimdi burada şimdi soruya baktığımız zaman diyor ki grafiği bir parabol belirttiğine göre aşağıdaki noktaların hangisi bu parabolün üzerindedir diyor. Şimdi bu hangisi parabolün üzerindedir sorusunu şıkları tek tek deneyerek bulmamız gerekir. Yani A şıkkında x yerine 2, y yerine 0 verip bir bakmak gerekiyor. Eğer eşitlik sağlanmışsa demek ki üzerindedir diyeceğiz. Aynı şekilde diğer şıklarda denememiz gerekiyor. Biz bir iki tane bir deneyelim. Önce A şıkkına bakalım. A şıkkına bakalım. X eşittir 2, y eşittir 0 yazıyorum. O zaman x, y yerine 0 eşittir x yerine 2 yazarsam elde ettiğim değer şöyle olur. Bakın 0 eşittir. Şuradan eksi 4 artı 4 birbirini götür. 3 çıkar. 0 3'e eşit olmadığına göre demek ki bu nokta parabolün üzerinde değilmiş. B şıkkına bakalım bir de. X yerine 1, y yerine 4 yazıyorum. 4 eşittir. Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı 1 artı 3. 4 eşittir. Bakıyorum şuradan eksi 1, şuradan da 3, 5 gelecek. O zaman 4 eşittir 4 elde edeceğiz. O halde eşitlik sağlandığına göre o zaman diyeceğiz ki 1, 4 noktası, 1, 4 noktası parabolün üzerindedir diyeceğiz. Parabol üzerindedir. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Parabol sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz y eşittir x kare eksi kx artı 2 parabolünün y eksenini kestiği noktanın ordinatı ile x eksenini kestiği noktalardan birinin apsisi eşit olduğuna göre k kaçtır? Şimdi bir parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 veriyoruz biliyorsunuz. X eşittir 0 için diyorum. Y eşittir 0 eksi 0 artı 2 yani y eşittir 2 olur. Şimdi y eksenini kestiği noktanın ordinatını bulmuş olduk. Ordinat bu. O zaman bu apsise de eşit olacağına göre demiş. Demek ki x eşittir 2 alabileceğiz.
X yerine 2 aldığımız zaman x eksenini kestiği noktayı bulmuş olacağız. X eksenini kestiği noktayı bulmak için de biz y'ye 0 veriyorduk biliyorsunuz. Y eşittir 0 için x de ne olmalıymış? 2 olmalıymış. O halde biz bu değerleri denklemde yerine yazacak olursak 0 eşittir 2'nin karesi eksi k çarpı 2 artı 2 bulunur. Buradan 4 eksi 2k artı 2'den 2k'yı bu tarafa atarsam 4, 2, 6 yapar. K da buradan 3 yapar. K eşittir 3 bulunur. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Arkadaşlar merhaba. Parabol sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz f r'den r'ye fx eşittir eksi x kare artı 4x eksi m artı 2 fonksiyonunun grafiği x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre m'in en geniş aralığı, değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre demiş. Şimdi daha önceki ikinci dereceden denklemler videolarımızda bahsetmiştik. Eğer x eksenini farklı iki noktada kesiyorsa diskriminantı sıfırdan büyük olmalıydı. O zaman diskriminant sıfırdan büyük diyelim. Diskriminant hatırlayacağımıza göre b kare eksi 4 ac idi. Burada bakın a eşittir eksi 1, b eşittir x'in katsayısı 4, c de sabit sayıydı. O zaman yerlerine yazacak olursam 4'ün karesi eksi 4 çarpanında eksi 1 çarpı c eksi m artı 2 büyüktür 0. Şimdi 16 4 artı 4 çarpanında eksi m artı 2 büyüktür 0. Açacak olursak 16 eksi 4m artı 8 büyüktür 0 olur. 4m'i karşı tarafa gönderiyorum. 16 8 daha 24 eder. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman 6 büyüktür m olur. Yani m küçüktür 6 olacaktır. Sorumuza bakalım. M'in en geniş değer aralığı sorulmuştu. O zaman alttan küçük sayılar olacak. Yani eksi sonsuz virgül 6 aralığı aradığımız cevap olur. O halde doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Arkadaşlar merhaba. Parabol sorularını çözmeye devam ediyoruz. Y eşittir 3x kare artı kx artı 2 parabolü x eksenine eksenin pozitif tarafında teğet olduğuna göre k kaçtır? Öncelikle ne denmiş? Teğet denilmiş. O zaman delta sıfıra eşit oluyordu biliyorsunuz teğet olduğu zaman. Önce oradan bir başlayalım. Delta dediğimiz b kare eksi 4ac eşittir 0 diyelim. Buradan a dediğimiz 3 değeri, B, K, C de 2'dir. Yerlerine yazacak olursam K'nın karesi eksi 4 çarpanında 3 çarpı 2 eşittir 0 olur. Yani K'nın karesi eksi 2, 3, 6, 4, 6, 24 eşittir 0. K'nın karesi eşittir 24 olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam mutlak değer K eşittir kök 24. Bu da 4 çarpı 6 dersek 2 kök 6 olarak çıkacaktır. Yani mutlak değer olarak çıktığına göre bu ifade ya eksi 2 kök 6'ya ya da 2 kök 6'ya eşit olur. Şimdi hangisi olduğuna bakalım. Burada başka bir bilgi daha vardı. X eksenine parabolümüz eksenin pozitif tarafında teğetti. Yani şöyle şekilde gösterecek olursak bu tarafta teğet, kollar yukarı doğru görüyorsunuz. O zaman R'miz sıfırdan büyük olmalı. R dediğimiz ifadede eksi b bölü 2a idi biliyorsunuz. O zaman yerlerine yazacak olursam eksi k bölü 2 çarpı 3 büyüktür 0 olur. Eksi k büyüktür 0 olur. Yani k küçüktür 0 olur. Şimdi o zaman k'nın negatif olduğu ortaya çıktı. Biz hangisini alacağız o zaman? Gördüğünüz gibi k eşittir eksi 2 kök 6 ifadesini almamız gerekiyor. O zaman cevabımız B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Parabol sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz f r'den r'ye fx eşittir 3x kare eksi 6x artı k eksi 3 fonksiyonunun grafiği x eksenini kesmediğine göre k'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? X eksenini kesmediğine göre demiş. O zaman yine önceki bilgilerimizden diskriminant sıfırdan küçük olmalı. Yani b kare eksi 4ac sıfırdan küçük olmalı. Yine ABC'yi bir tespit edelim. ABC'yi A 3, B x'in katsayısı eksi 6, C de k eksi 3. Yerlerine yazacak olursam eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpanında 3 çarpı k eksi 3 küçüktür 0 olur. Buradan 36 eksi 3 4 12 k eksi 3 küçüktür 0 olur. Açacak olursak 36 eksi 12k artı 36 küçüktür 0. 12k'yı karşıya gönderiyorum. 36 36 72. Her iki tarafı 12'ye bölecek olursak burası 6 olur. Yani k büyüktür 6 bulunur. Şimdi sorumuza bakalım. X eksenini kesmediğine göre k'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? O zaman k 6'dan büyük olduğuna göre en küçük k'mız, en küçük k 6'dan büyük olacağına göre 7 bulunur. O halde doğru seçeneğimiz C seçeneği olur.
Arkadaşlar merhaba. Parabol sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz y eşittir 2x kare artı 12x artı 2p parabolünün tepe noktası x eksi 2y eşittir 5 doğrusunun üzerinde olduğuna göre p kaçtır? Şimdi bir parabolün tepe noktası nasıl bulunur onu bir hatırlayalım. Önce parabolü yazıyorum. Tepe noktası biliyorsunuz RK olarak ifade ediyorduk. R burada eksi b bölü 2a idi. K da F R idi. Bunları hatırladıktan sonra çözüme geçelim. Şimdi önce A, B, C'yi bir tespit edelim yine. A eşittir 2, B eşittir, bakın A x karenin katsayısı, B x'in katsayısı, C de sabit sayımızdı. Yerlerini yazacak olursam R eşittir eksi B bakın 12 bölü 2 çarpı 2'den R eşittir 12 bölü 4'ten 3 olacak. Yani R eşittir eksi 3 olur. Hemen parabolde yerine yazacak olursam K'yı bulurum. K eşittir o zaman FR yani 2 çarpı eksi 3'ün karesi artı 12 çarpı eksi 3 artı 2P. K eşittir. Değerini bulalım. Eksi 3'ün karesi 9, 2, 9, 18. Eksi 36 artı 2P eşittir. Buradan bakın eksi 18 kalır. Şurada 2P var. Yani 2P eksi 18 K değerimiz olur. Şimdi tepe noktamıza baktığımız zaman eksi 3'e 2P eksi 18 bulmuş olduk. Madem bu tepe noktası x eksi 2'ye eşittir 5 doğrusunun üzerinde, o zaman bu nokta bu doğruyu sağlayacaktır. Hemen o doğruyu şuraya yazıyorum. X eksi 2y eşittir 5. X gördüğüm yere eksi 3, y gördüğüm yere de 2p eksi 18 yazabilirim. Eksi 3 eksi 2 çarpanında 2p eksi 18 eşittir 5 olur. Parantezi açacak olursam eksi 3 eksi 4p artı 36 eşittir 5 olur. 4p'yi karşıya gönderdim. 36'dan 3 çıktı, 33 kaldı. 5'i de bu tarafa gönderirsek 33'ten 5 çıkarsa 28 kalır. 4b. Evet, yanlış mı yaptık? 33'ten 5 çıktı. Evet, 28. 4'e bölecek olursak her iki tarafı P eşittir 6 nokta küsür olur. Merhaba arkadaşlar. Sırada yine bir parabol sorusu var. Y eşittir 2x kare artı 12x artı 2p parabolünün tepe noktası x eksi 2y eşittir 5 doğrusunun üzerinde olduğuna göre p kaçtır?
Şimdi önce parabolün tepe noktasını bir bulalım. Y eşittir 2x kare artı 12x artı 2p parabolünün biliyorsunuz tepe noktasını RK olarak ifade ediyorduk. R'miz eksi b bölü 2a ile K'mız da bulduğumuz bu değeri fonksiyonda x gördüğümüz yere yazarak yani k eşittir fr ile buluyorduk. Şimdi ABC'yi bir tespit edelim önce. A dediğimiz 2, B dediğimiz E artı 12 bakın orada. C de 2P'dir. R biliyorsunuz eksi B bölü 2A idi. Hemen yerlerine yazacak olursam B değeri 12 idi bakın. 2 çarpı A değeri de 2. Buradan R eşittir 12 bölü 4'ten eksi 3 bulunacaktır. K'yı bulalım şimdi de. F R yani F eksi 3. X gördüğümüz yere fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi 3 yazacak olursam 2 çarpı eksi 3'ün karesi 12 çarpı eksi 3 artı 2p olur. Buradan düzenlersek bakın şuradan 2 çarpı eksi 3'ün karesi 9, 2, 9, 18 eksi 36 artı 2p olur. Yani k değeri 2p eksi 18 bulunur. Şimdi o zaman biz tepe noktasını nasıl bulmuş olduk? Şuraya yazalım. Tepe noktası RK idi. T eşittir R'yi eksi 3, K'yı da 2p eksi 18 olarak bulduk. Şimdi bu tepe noktası buradaki x eksi 2y eşittir 5 doğrusunun üzerindeymiş. O zaman bu nokta bu doğruyu sağlar diyelim. Denklemi yazıyorum aşağıya. X eksi 2y eşittir 5 denkleminde x gördüğüm yere eksi 3, y gördüğüm yere de 2p eksi 18 yazarsam bu eşitlik sağlanması gerekir. Hemen yapalım. Eksi 3 eksi 2 çarpanında 2p eksi 18 eşittir 5 olur. Açacak olursam eksi 3 eksi 4p artı 36 eşittir 5 olur. 36'dan 3 çıkarsa 33. 5'i de bu tarafa atalım. Eksi 5 eşittir 4p'yi karşıya gönderdim. Artı 4p oldu. Burası 28 eder. Burası da 4p. Her iki tarafı 4'e bölecek olursak 28 bölü 4 p eşittir 7 bulunur burada. O halde doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar tekrar merhaba. Yine bir parabol sorusu çözüyoruz. Sıradaki sorumuz y eşittir 2x kare eksi kx eksi k parabolünün tepe noktasının y eksenine uzaklığı 3 birim olduğuna göre x eksenine uzaklığı kaç birim olabilir?
Şimdi önce tepe noktasını bir bulalım. Y eşittir 2x kare eksi kx eksi k. Tepe noktası biliyorsunuz RK ile ifade ediliyordu. R'miz eksi b bölü 2a idi. K'mız da FR idi. Hemen bu değerleri bir bulalım önce. Bakın buradan a eşittir 2, b eşittir eksi k, c eşittir yine eksi k gözüküyor. Hemen şuradan R'yi bulalım. R eşittir eksi b, B'miz de eksi k idi, bölü 2 çarpı 2. Yani R eşittir, eksiler birbirini götürür, k bölü 4 elde edilir. Gidelim K'sını da bulalım. Tepe noktasının K'sı tabi bu. K'lar karışmasın. FR yani F K bölü 4 olacak. Hemen fonksiyonda x gördüğümüz yere k bölü 4 yazıyorum. 2 çarpanında k bölü 4'ün karesi eksi k çarpanında k bölü 4 eksi k eşittir. 2 çarpı bakın şuradan k'nın karesi bölü 16 eksi k'nın karesi bölü 4 eksi k olur. Düzenleyecek olursam bakın şurada bir k'nın karesi bölü 8 eksi k'nın karesi bölü 4 eksi k bulunur. Şimdi şuradan payda eşitleyelim. Payda eşitleyelim şöyle 8 ile. K'nın karesi eksi k'nın karesi eksi bakın 2k'nın karesi sonra eksi 8k bölü 8 elde edilir. Şimdi bulduğumuz k değeri de bu. Ama düzenleyelim tekrar, biraz daha düzenleyelim. Şuradan eksi k kare karşımıza çıkacak. Hemen şu karşılığına yazıyorum. Eksi k kare eksi 8k bölü 8 olur. Şimdi tepe noktamızı şuraya bir yazacak olursam k bölü 4'e eksi k kare eksi 8k bölü 8 elde ettik. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buradaki ifadeye tekrar bakalım. Parabolün tepe noktasının y eksenine uzaklığı 3 birim denmiş. Y eksenine uzaklığını biz bakın şöyle bir ufak bir şekilde gösterecek olursam bir noktanın y eksenine uzaklığı mesela AB diyecek olursam bu noktaya ben y eksenine uzaklığı şurasıdır. Yani x değeridir. X değeridir. Ama uzaklık dediğimiz için de mutlak değer olarak düşünmemiz gerekir. Yani x değerinin mutlak değeri k bölü 4'ün mutlak değerinden bahsediyoruz. Yani şurası kaçmış? 3 birimmiş. Burası 3 birimse k bölü 4 ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Buradan k eşittir 12. Buradan da k eşittir eksi 12 bulunabilir.
Şimdi bize sorulan soru ne? X eksenine uzaklığı nedir? Biraz önceki şekilde dikkat ederseniz x eksenine uzaklığı da y değerinin mutlak değeridir. O zaman onu da şöyle şurada bulalım. Şurada bulalım. Eksi k kare eksi 8k bölü 8'in mutlak değerinden bahsediliyor. Eşittir. Bu soruluyor. Yani yerlerine yazacak olursam şimdi hangisi olabilir denmişti. K'yı 12'de alabiliriz. Eksi 12'de alabiliriz. Bakın şuradan K'yı şöyle bırakalım. 12'de alabiliriz. Eksi 12'de alabiliriz. O zaman arkadaşlar önce 12 alalım. Eksi 12'nin karesi 144. Eksi 8 çarpı 12 bölü 8 eşittir. Bakalım. Şuradan eksi 144 eksi 2, 8, 16, 8, 1, 8, 9, 96 oldu. 8. Burayı toparlayacak olursak 10, 13, 14 ne yapar? Eksi 240 bölü 8 olur. Eksini atalım. 8'e de bölecek olursak 3, 8, 24, 30 bulunur. Şimdi şıklara baktığımız zaman 30 yok. Diğer değere bakacağım. Yani eksi 12 değerine bakacağım. Onu da şöyle aşağıda bulalım. Şöyle bulalım. Getiriyorum yine eksi k'nın karesi eksi 8k bölü 8 eşittir diyorum. Bu sefer k gördüğüm yere eksi 12 yazacağım. Eksi eksi 12'nin karesi eksi 8 çarpı eksi 12 bölü 8 olur. Buradan bakın eksi şuradan 144. Şurası artı 96 bölü 8 olur. Eşittir. Buradan 96, 44, 48. Eksi 48 bulunacaktır. Şöyle oldu. 48 8'e bölersek 6 biliyorsunuz. Eksi 6 şöyle bulunur. O halde mutlak değer olduğu için de 6 bulunacaktır. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olur.